Evet arkadaşlar, çuhalarımız geldi. Onları dikeceğiz. Şimdi saksı dolduruyoruz biz. Saksıyı doldurduktan sonra tutan küpe çiçeklerimiz var. Yıldız çiçeklerimiz var. Onları dikeceğiz. Onlardan sonra gelen çuhalarımız var fidan olarak mix. Onları viyol doldurup viyollere onları dikeceğiz. Şurada bir aşkım gördüm. Açacak. Söylemiştim size aynı ortanca gibi açıyor diye. Ortanca gibi açan ben ayırmıştım geçenlerde, video çekmiştim hatta. Açacaklar, şu an tomurcuktalar. Anne araba geliyor. Kalanşolar. Şurada bir yakut kolyesi var. Şöyle. Sarkaç saksıya almıştık, büyümüş. Şöyle yakut kolyesi. Benim bunlar evdeki sardunyalarım. Buraya getirmiştim hava soğudu diye. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi. Onlar da çok güzel olmuşlar. Şurada bodrum papatyalarımızdan bir tanesi açmış. Rengi mor, lila. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde açmışlar. Bodrum papatyalarımız. Şöyle. Şu kısım biraz beyaz sinek buldu arkadaşlar. O yüzden tam gelişemedi. Görmüş olduğunuz gibi aradaki farkı da bakın şöyle. O kısım beyaz sinek bulduğu için hatta bakın toprağı bile böyle vıcık vıcık su. Beyaz sinek olan toprakta böyle oluyor. İlaçlamasını yaptık. Şimdi artık onlar da büyür. Şu kısım da güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Şurada da yine Pink Lady'lerimiz var. En son dikmiş olduğumuz çelikten yetiştirdiklerimiz bayağı büyüdü. Burada da alacalı telgraf var. Pembe telgraf. Onun da çeliğini yapacağım artık. Onun da vakti geldi. Bayağı büyümüşler. Bunun da çeliğini yapacağım. Şöyle pembe telgraf.
Şurada dikmiş olduğumuz çeşme papatyalarımız var. Çelikten yetiştirmiştik. Kırmızı, beyaz, sarı. Onları diktik. Onlar da büyüyorlar şu anda. Bu şekilde. Kalanşolarda kırmızı, turuncular açıyor. Kırmızılar da açtım. Açmalık oldu. Açınca da tekrar size çekeceğim. Şurada bir yerde marul. Şurada lahana arkadaşlar. Bu kırmızı göbeklisi. Bunun beyaz göbeklisi de var. Bunu bize belediye vermişti. Bir tane ayırdık kendimize. Mor ve beyaz olarak çok güzel bir görüntüsü oluyor. Belediye dikiyor. Ortaca Belediyesi dikmişti bunu. Genelde Ortaca Belediyesi'ne veriyoruz biz bunu. Bu şekilde yere dikildiğinde çok güzel bir görüntüsü oluyor. Aynı karnabahar gibi gözüküyor karşıdan. Petunyalarımız. Bunlar yeni gelen renkler. Daha küçükler. Bunlar da şöyle. Minik petunyalar.
Teyzem aradı beni. Sen de öğleden sonra geldi. Anamı çeker.
Şurada da sardunyalar var arkadaşlar. Kenarda. Şöyle kırmızı saçmış. Toz pembe. Şöyle turuncu var. Beyaz. Bordo. Her renk var. Daha da açacak bunlar. Bunlar yağ sardunya. Boşalttık.
Hadi gidelim ya.
Gidelim.
Gidelim, gidelim. Boşuna yiyeceğim. Şu an değil.
Tamam. Çıkanları kesin dedi. Hepsini kestim bak ben. Şunların hepsini.
Tamam. Bunu da kesiyorum. Tamam, fazla çıkın yoktu benim.
Evet arkadaşlar, bunlar bizim çelikten olan yıldız çiçeklerimiz.
Çuvalarımız.
Kökleri güzel. Toprağa alma vakti geldi. Şu şekilde. Bu saksılar ikilik mi anne?
Bir buçuk.
Bir buçukluk değil mi?
Hı hı.
Bir buçuk saksılara alıyor şimdi yıldızlar. Bu mix karışık renkli. Çeliği ne zaman yaptırdık biz bunu?
2 ay evvelden ne vardı?
2 ay önce mi?
Ha. Ekim. Ekim'de.
Ekim gibi değil mi?
Hı hı. Ekim'de yaptık.
Bunun soğanı kökünden soğana mı geliyor acaba?
Soğan altında öyle öyle parmak gibi. Parmağa benzeyen bir şeye pek soğan da görmedim ben.
Bunlar benim çok sıkışmış.
Ayhan Bey bu sıralarda alacak onu takılıyor bir yere. Yani ne güzel Efe gelen şeylerim anıyorsa.
Hı.
Şu kesti atı da orada açıp alıp da pazara götürüver sonra sonra diye dedim. Kesmiş orasını kadın gibi kasım patlarımı.
Kasım patlarını mı?
Açanını götürüp duruyordu.
Güzeldi yine aşkınlar onun.
Çok güzeldi.
Çok da koca değildi.
Değildi. O kesecek şey anca gelişti ya kız. Sen kesip de niye kesiyorsun? Bana sordun mu? Lüzumsuz iş yapıyor. Öyle işe yarayacak iş yapmaz.
Evet arkadaşlar, yıldız çiçeğimizi diktik. Bitti sonunda. Şimdi seramızı kapatacağız. Bugün akçakırağı varmış. Çiçeklerimize zarar vermemesi için seramızın şöyle açık olan dört bir yanını kapatacağız. Normalde burası gündüz 18 derece, gece de 4-5 derece. O yüzden biraz daha soğuk olacağı için seramızı kenarlarını kapatacağız. Çiçeklerimizi zarar görmesin. Bugünkü işimiz bitti, bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.